Herkese merhaba arkadaşlar, ben Egemen.
Ben Görkem.
Ben de Eren. Aslında ben tek oyuncu da değilim de.
Ee, tamam yayına başlamış. Ya anla, oğlum, anlıyorlar. Tek de anlarız.
Şurada Herobrine var beyler, bir dakika.
Herobrine var gördüm ben.
Beyler bakın şifreyi çözüyorum bir saniye.
Girip.
<laughs>
Al. Aha lan geldi.
Aa, şifreyi çözdü adam. Şifreyi kırdı.
Bu abi şekermiş la bu.
Şeker mi?
Şeker mi?
Hı. Her neyse başlayalım.
Bakayım. Bu ne lan, hesap makinesi.
Abi bir saniye aga ayarları.
Butona mı basacağız butona?
Ben düğmeye bastım.
Anam. Oğlum niye bastın ya?
Bir saniye yes'e tıklayacağım buradan bir saniye bak. Bir ayarları yapmadık.
Buton.
Her neyse ayarlar o kadar önemli. Bir saniye ben brightness şey yapmadım.
Aynen ben e, ayarı tam şey yapmıyordum.
Bir dakika.
Video settings.
Tam yüzde ben elli yapacağım hani videoda görsünler diye.
Aynen.
Aynen. Ben
Şuradan Herobrine birden bir çıkıyor arkadaşlar.
kırk yapayım.
Aynen bu kadar.
Onun tövbe.
Allah gördüm gördüm gördüm.
O diyor Optifine açık mı olsun kapalı mı olsun diyor burada. Ben İngilizce bilmiyorum.
Nerede yazıyor?
Nerede?
Optifine ile ilgili bir şey diyor.
Nerede yazıyor?
Şurada.
Turn on the fog Optifine. Bir saniye.
Nerede lan?
Bir, turn on diyor. Aç diyor işte.
Ben Optifine şu an yok bende.
Açık olabilir. Her neyse e, başlıyorum.
Olsun. Yani şu Optifine'e girmedim. On biz tıkladık ya.
Tamam.
Yes, no. Ha bak T'ye basıp yes'e tıklayacağız burada. Adamlar süper yap.
E, tamam tıkladım. Harbi ya güzel olmuş.
Kamera kime geldi?
Bir saniye benim oyun takıldı.
Aynen.
Benim de.
Kameramı
Önüme e, stick verdi.
Sende bir tane daha, sende bir tane daha kamera var değil mi şey?
Bende hiç kamera yok.
E, Eren.
bende kamera var, attım yere.
Al.
Ha tamam aldım.
Tak. Herkes taksın.
Kanka şarjım azaldı biraz ya.
<laughs> Benim de. Ben yayında yayında.
Abi kamera gö- <laughs> kamera yandan çıkıyor.
Tamam her neyse bir, e, bu oyunun hikayesi de şey diyorlar. Biz şimdi Area elli biri araştırma araştıran bir şeyiz. Melon geldi bana bir tane bu arada.
Bir şeyiz.
Her neyse.
Bana da yirmi tane et gelmişti.
Bende on tane stick var. Ee, bende on tane stick var da e, şu an peaceful'dayız, ne yapalım?
Beyler gelin şuradan geçiyoruz herhalde.
Vallahi ben peaceful'dayım. Evet, herkes peaceful'da şu an.
Zaten ayarları peaceful yapın diyor.
Açın kapıyı.
K buldum. Bak diyor ki K iki sıfır elli bir.
Bak ampule benzeyen şeyler, beyler ampule benzeyen şeyler e, lamba oluyor. Kamerayı yakıyormuş. Hani kamera anladınız işte.
Hiçbir şey anlamadım.
Ha, tamam. sıfır virgül oh, sıfır virgül elli birinci as diyor.
Ampule sağ tıklayınca
Day e, iki bin on üç e, time on dört otuz yedi sıfır elli iki bir şeyler diyor.
e, nereye gideceğiz? Ben az önce şalteri açtım.
Sen, Egemen, Egemen.
Çok şey. He?
Egemen. Aga bir saniye. E, bekle bekle. Gel şey
Ne yap?
Beyler buradan.
Eren.
Ne yapayım?
Oku.
O Türkçe'ye çevirebildiğin kadar çevirsene.
Ee, biz uzaylı bulduk.
Bir saniye.
Uzayda.
<laughs> Uzaylı bulmuşuz.
Bu kadar, tamam.
<laughs>
Her neyse işte uzaylı bulmuşlar. Onu uzaylı sonra dövmüşler.
Bir saniye.
Uzaylı gitmiş falan filan.
Aynen, uzaylı sorunu var.
<laughs>
Beyler sıfır elli ikinci oda, çabuk gelin. Bende anahtarı vardı buranın ve kapı açık. A, elli birin. Bende sıfır elli bir var.
<laughs> Neredesin o?
Çabuk gelin çabuk.
Allah.
Abi yerde kafalar var.
Allah Allah.
Ne var lan yerde?
Yerde.
Birden ses geldi sandım.
Abi çok ürküyorum burada kafalar kafalar.
Şu an ben hiç korkmuyorum. Nedense. Önüme birden çıkarsa korkarım da.
Tamam o e, aga cesursan buradan geçecek gönüllü aranıyor.
Ben.
Kapı. Ee, en
Beyler şurada da kapı var.
Ya ampul.
ana bende şey var. Small flash.
Ampul aldım.
Flash var.
Bana da verin ampul.
Bir tane var.
Aynen.
Beyler gelin buradan.
Enotopsi diye bir şey var. Bunu koyuyorum.
Today, the thirteenth of October, time
Adamın konuşması
Uuu.
two o'clock.
kaydetmiş.
My name's Doctor Budeo from Area fifty-one, and today I will
Amin hocam amin.
Benim, benim adım doktor bilmem ne.
do an autopsy on Life Alive.
Doktor Budel olsun hadi bunun adı da.
I gave him an sedative so I can begin.
Amin.
<laughs>
<laughs>
This is very good opportunity proof what's
Ne oluyor lan?
Vurma vurma.
happening in Alien body. And and what what?
Gelin beyler şurada da bir kapı vardı.
I give him an sedative. Help! Somebody help!
Allah'ım ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La oğlum bir gelin beni takip edin.
Buradaki kapıdan mı girdik ya?
Şurada bir yerde bir başka bir kapı daha
Anne biz buradan git.
Şekilim şekil.
vardı.
<laughs> Ha bu kapıdan gel, bu ne? sıfır elli.
Bak ben burada şartel açmıştım. Ben burada şalter açmıştım.
Chest var, chest. Chest'te hiçbir şey yok. Ama biz burayı sömürdük lan. Ha buradaki
Abi
Aldık ya.
kapı.
sömürdüğümüz yer. Ben şalter açtım dedim.
E biz buraya geri
Tamam
Şalter burada bir şey
geldik ya.
gelin beni takip edin, beni takip edin.
açabilir.
Geri geldik buraya. Biz ne yapıyoruz burada?
Ya tamam biliyorum da ben şalter açmıştım. Şalterin nereye açtığına bakalım dedik.
Ha, arkadaşlar bu arada saat şu an e, on, ona on beş geçiyor e, akşam.
Dedim.
E, sizin
Aynen on beş lan. Burada bir gizli bir duvar var.
bir saniye.
Optifine camları olmasın lan bu. Neyse hadi.
Peki.
Ee, Görkem burada ne vardı? He burası.
Bir saniye.
La beyler gelin hadi.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Görkem, Görkem.
Neredesiniz?
Gel gel oradan gir.
Neredesin?
Gir lan oradan işte.
Beyler burada iki tane kapı var. Birinde storage yazıyor, birinde de e, sıfır elli bir.
Neredesin sen?
Gel gel gel. Nerede? sıfır elli bir nerede?
Bak sıfır elli bir şurada.
Nerede?
sıfır elli birin anahtarı bende şu an.
Güzel.
İyi ya hadi.
A- açıldı.
Önden sen buyur.
Otomatik açıldı kapı.
Garip. Allahu Ekber.
Allah.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Beyler, aga şuraya bakın.
Kalp.
Bir saniye.
Chest var, chest.
Oha lan.
Chest'te hiçbir şey yok.
Bildiğimiz gerçek televizyon. Ege, Egemen gelsene.
Evet, geri geldim.
Bakayım.
Egemen televizyon.
Aa, aynen.
Egemen,
Ee, neyse.
Helal olsun.
Egemen chest'te ne vardı?
Chest'te hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yok muydu?
Bize boş chest verdiler.
Ana şey.
Aa, looked.
Yok.
Kilitlendik.
Hayır kilitli.
Şeker.
Locked kilitli demek akıllı.
Ha, biliyoruz.
Beyler burada. Ana burada yirmi dokuz ve bir tane small flash var. Birinize vereyim.
Ya ba- o bana ver.
Bir saniye. Alın ortaya.
Çok fazla kullanmayın sonra bug oluyor. Egemen aldı.
Ampul mü? Ben şimdi kullanmayacağım.
yirmi dokuz diye bir tane kitap var, okuyorum.
Oku.
In bin dokuz yüz doksan sekiz we found an alien ship.
Ya sen okuma, Egemen okusun. Egemen'in İngilizcesi var.
Egemen.
Neredesin? Bu sen misin?
Hı.
Beyler burada bir kapı buldum.
Bekle bekle. Okuyor Egemen. Türkçe'ye çevir Egemen.
yirmi dokuz. İm bin Hunt. Elimizde uzay gemisi bulduk sanırım. Güzel gün. Öyle bir şey yazıyor. Bir saniye ben bir daha okuyayım. Alien neydi lan? Hiç hatırlamıyorum şeyi. Lan biz böyle kelime şey öğrenmiyoruz lan.
Oğlum koy şunu oraya, koy şunu. Çıkarmayın şunları.
Herobrine nerede? Anam. Ampulü mü yaktın lan biri? Tamam. Rekor şu an kay kayıt ediliyor.
Her neyse. Her neyse de şey burada bir ocak.
Bir saniye.
Tamam gelin buradan o zaman.
Ee, tamam. Ben sıra kontrol ediyorum şeyi.
Şurada bir
Ne neredesiniz siz?
Bu ne?
Aç kapıyı.
Siz neredesiniz lan? Dur lan.
Ah.
Biz dışarı çıktık orada.
Saat T P o.
Oldum oldum.
T P olma ya. Eğlencesi kalmıyor sonra.
Oğlum T P olmak gerekiyor bazı bazı işler.
sıfır elli ikinci odaya girelim.
Ee,
Biz buraya girmedik mi?
Abi bir, bir daha şunu bir dinliyorum, bakın ses dolu.
Today, the thirteenth of October, time two o'clock. My name's Doctor Budeo from Area fifty-one, and today I will do an autopsy on life alive.
Doktor der mi dedi?
I give him an sedative so I can begin.
geldiğimiz yerlere baktım da kilitli kapı falan yok. Belki anahtar oradan geçiyordur falan.
This
Tamam benim,
Şu şalteri indirim ya, tuzak olabilir.
is very good opportunity to prove
Yo ben indirdim o
benim
what's happening in Orion
şalteri.
arkadaşlar benim sözüm yarım kalmıştı bir saniye.
and and what
Bir arkadaşlar
He, bu ışık.
I give him an sedative.
bir susun abi. Bir susun, ben bir şey diyeceğim.
Help! Somebody help!
Arkadaşlar ama bir kapa çeneni lan.
Ne?
Arkadaşlar e, saat şu an on. Sizin için bu, bu saatte böyle bir map'i çekiyoruz.
Ben hiç korkmuyorum.
Çok kişi zaten
Vallahi.
<laughs> kapa çeneni lan.
Oğlum vallahi hiç korkunç değil lan. Aslında saat saat üç.
E, beyler ne yapacağız ya? Bulamadık yolu.
Yalın atıyor saat üç. <laughs> Şaka yapıyorum. Saat üç değil. Ama korkunç da değil.
Ya bizim yükle şu an
Beyler e, birinde anahtar falan var mı?
Dur ben ışıkları kapayacağım. Dur Görkem evin ışıklarını kapayacağım dur. Uhu, kapadım kapadım.
yok.
Tek mutfağın lambası yanıyor. <laughs> Oo, o da eğlence veriyor.
Beyler gelin, kapı var burada.
Nerede?
Dur ben bir, bir saniye ben televizyonu kapayım da onun da ışığı gitsin. Bir saniye.
sıfır elli bir.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Egemen.
Ben Görkem.
Ben de. Aslında ben tek oyuncu da değilim de.
Ee, tamam yayına başlamış. Ya anla, oğlum, anlıyorlar. Tek de anlarız.
Şurada Herobrine var beyler, bir dakika.
Herobrine var gördüm ben.
Beyler bakın şifreyi çözüyorum bir saniye.
Kirip.
<laughs>
Al. Aha lan geldi.
Aha şifreyi çözdü adam. Şifreyi kırdı.
Bu abi şekermiş la bu.
Şeker mi?
Şeker mi?
Hı. Her neyse başlayalım.
Bakayım. Bu ne lan, hesap makinesi?
Abi bir saniye aga ayarları.
Butona mı basacağız butona?
Ben düğmeye bastım.
Anam. Oğlum niye bastın ya?
Bir saniye yes'e tıklayacağım buradan bir saniye bak. Bir ayarları yapmadık.
Buton.
Her neyse ayarlar o kadar önemli. Bir saniye ben brightness şey yapmadım.
Aynen ben e, ayarı tam şey yapmayalım.
Bir dakika.
Video settings.
Tam yüzde ben elli yapacağım hani videoda görsünler diye.
Aynen.
Aynen. Ben
Şuradan Herobrine birden bir çıkıyor arkadaşlar.
kırk yapayım.
Aynen bu kadar.
Onunun tövbe.
Allah.
O diyor Optifine açık mı olsun kapalı mı olsun diyor burada.
Gördüm gördüm gördüm.
Ben İngilizce bilmiyorum.
Nerede yazıyor?
Nerede?
Optifine ile ilgili bir şey diyor.
Nerede yazıyor?
Şurada.
Turn on the fog Optifine. Bir saniye.
Nerede lan?
Bir, turn on diyor, aç diyor işte.
Ben Optifine şu an yok bende.
Açık olabilir. Her neyse e, başlıyorum.
Olsun. Yani hiç Optifine'e girmedim. On biz tıkladık ya.
Tamam.
Yes, no. He bak T'ye basıp yes'e tıklayacağız burada. Adamlar süper yapmış.
E, tamam tıkladım. Harbi ya güzel olmuş.
Kamera kime geldi?
Bir saniye benim oyun takıldı.
Aynen.
Benim de.